Selam çocuklar. Bugün Duhan Yağız'ın robotlosunu sizlerle tanıştıracağız. Buraya basınca yürüyor. Burada müzik, burada masal, burada şarkı. Hadi hep beraber bakalım. Şimdi konuştu ve yürümeye başladı. Şimdi basacağız ve şarkı söyleyecek. Wow. Çok güzelmiş anneciğim ya robotton. Bir de masal anlatsın bize. Şimdi masal anlatıyor arkadaşlar. Ay düştü. Adı Robotto'ymuş. Şimdi bize şarkı söylesin. Şimdi bize şarkı söylüyor. Hikayede anlatıyormuş çocuklar. Duhan Yağız. Hikayede anlatıyormuş Robotton anneciğim. Bir de basalım bize. Müzik mi söylesin? Evet, önce müzik söylesin, sonra da hikaye anlatsın. O zaman şuna bas, hikaye anlatsın. Hikaye anlatıyormuş bize arkadaşlar. Duhan Yağız müzik açtı geri. Beğendiniz mi Duhan Yağız'ın robottosunu çocuklar? Çok tatlıymış. Robotto'yu beğendiyseniz videomuza bir like atıp bir yorum yapın arkadaşlar.
Anneciğim ya burada.
Hoşçakalın.